Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. İstanbul'dayım, Kavacık Park'ın Radisson Otel'deyim şu an. Access the Bars seminerinde, aylık yaptığım seminerlerden birindeyim. Şimdi onlar içeride video izliyorlar. Gary ile Dain'in birbirlerine yaptıkları Bars videosunu ve bilinç alanı açıldı çok şükür. Ben de bu arada sizin için ilişkiler videosu çekiyorum. Peki niye Access'ten bahsettim? Çünkü Access'in ilişkilere dair bakış açılarından bahsetmek istiyorum ben size bu videomda. İlişkiler benim videolarımda aslında ara ara paylaşıyorum ama bu dönem 14 Şubat'ın enerjisiyle beraber çok fazla ilişki enerjisi aktı. İlişkilere yönelik videolar çektim. 21 günde mucizevi ilişki 1, 21 günde mucizevi ilişki 2. O videoları lütfen izleyin çünkü en başta kendimizle ilişkimizin iyi olması lazım, güzel olması lazım, kendimizi sevmemiz lazım demiştik. Daha sonra ilişkilere dair bakış açılarımızı temizlememiz gerekiyor. Çünkü biz neye inanırsak onu çekeriz demiştik. En temel haliyle erkeklere güvenilmez inancımız varsa yaşamımıza bu inancımızdan dolayı güvenilmez erkekleri çekiyoruz demiştik. Her şey bizden bize dönüyor diye videolar çekmiştim. Bir tane de sevgili arkadaşım Miray'la mucizevi ilişki nasıl olmalı başlığıyla koymuştuk. Onun astrolog arkadaşım, onun bana sorularından, beni sıkıştırdığı sorulardan verdiğim cevaplardan oluşan güzel bir video olmuştu. Son dönemde yaptıklarımız ilişkiler adına bunlardı. Böyle açılmışken enerji, ben dedim bir video daha çekeyim. Bu videoda Access'in ilişkilere dair bakış açılarından bahsetmek istiyorum. Access'in farkındalıklarından bahsetmek istiyorum. Bir kere Doktor Dain'in Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitabını mutlaka alın canlar. recepozerakademi.com'da web sitemde tüm Access kitapları var. Hepsi birer mucizedir. Benim başucu kitabım da Kendin Ol Dünyayı Değiştir'dir. Orada ilişkilere dair, bedene dair, tüm hayata dair muhteşem şeyler var, muhteşem araçlar var ve orada da bu bölümler var benim size bahsedeceğim. Bir de bir ilişki yaşamak istediğinizden emin misiniz diye yine Access'in ilişki kitabı var. O da yine bizim web sitemizde var. Videonun altına da linkini koyacağız. Oradan tıkladığınızda bu kitapları sipariş edebilirsiniz. Elemanım da size hemen kargolayabilir. Yaşamınıza katın Access'in tüm kitaplarını, hepsi birer mucizedir. Hepsi birer mucize ve enerjiye sahiptir. Çünkü farklı yürütülen ilişkilerden bahseder. İlişkilere dair bakış açıları hiç bizim normal evrenimiz gibi değildir. Normal bakış açılarımız üçüncü boyut realite gibi değildir. Hatta ben şimdi sizin için çalıştım. Kendi önüme de notlar çıkardım. Çünkü çok fazla ayrıntılar var. Atlamayayım bir şeyleri diye. Normalde pek ben notlardan video çekmem. Akışta çekerim ama buradaki o kavramların hepsini tek tek anlatmak istiyorum size. Şimdi öncelikle Access'te ilişki diye bir şey yok <laughs> diyerek bir giriş yapayım. Şöyle diyor ki Access, ilişki İki ayrı nesne arasında olur diyor. Yani bir ilişkim var demek dediğiniz zaman iki ayrı nesne olacak, bunların arasındaki ilişkiden bahsedersin. Hocam siz ilişkilerle ilgili video çekiyorsunuz. Genel tanımı, üçüncü boyut realitedeki karşılığı bunun ilişki olduğu için ilişki kavramından bahsedip işte o videolar çekiyoruz, ilişkilere dair açılımlar yapıyoruz falan. Tabii ki bu başlıktan dolayı. Ama Access diyor ki tamam ilişki okey diyorsanız tamam. İlişkinin yerine yakınlık kavramını biz koymak istiyoruz diyor. Yakınlıktan bahsediyor. Yakınlık da hep o özlem duyduğumuz, aradığımız birlik bilinci. Birlik. Yani iki ayrı nesnenin arasındaki ilişkiden bahsetmiyor. Çünkü ilişki demeniz için iki ayrı nesne olacak. Araya duvarlar koyacaksın, bariyerler koyacaksın. İki ayrı nesneden bahsedeceksin diyor. Farklı bir boyuta geçtik farkındaysanız. Şimdi diyor ki onun yerine yakınlık koy diyor. Yakınlığın 5 öğesi diye Access'in kitaplarında, eğitimlerinde kavramlar vardır. Yakınlığın 5 öğesi. Birazdan onlara geleceğim. Biz ilişkiye niye gireriz canlar? Uyum sağlamak için gireriz. Çoğunlukla uyum sağlamak için. Daha doğrusu ilişkinin içinde daha çok biz uyum sağlamaya programlıyızdır. İlişkiye uyumlanmaya programlıyızdır. Bu ne demek? Bir ilişkiye giriyoruz. İlişkiye girmeden önce biz başka bir insanız. Yani normal işte kendimiz olarak bir insanız. İlişkiye girdiğimizde o kişiye bizim bazı huylarımız, suylarımız uymuyor. Bir şeyler uymuyor yani. Ne yapıyoruz biz? Tamam sorun değil diyoruz. Kitapta da şu şekilde anlatır Kendin Ol kitabında. Mini Cooper'da bir tane arkadaşın var. Şoför o, sen şimdi arabaya bineceksin. Yani sevgilin, kız arkadaşın, erkek arkadaşın, partnerin veya normal arkadaşın gibi de düşünebilirsiniz. Bu ilişkiyi bu şekilde de alın lütfen. Siz arabaya bineceksiniz. Çok güzel cici bir ilişkiye başlayacaksınız ama kapıyı çekiyorsunuz, kolunuz sığmıyor. Diyorsunuz ki aa ne önemi var ki ya, zaten güzel bir ilişkim var artık, kolumu keseyim. Bak kendiniz olmuyorsunuz artık. Kendinizden bir şeyler vermeye başlıyorsunuz. Feda etmeye başlıyorsunuz. Fedakarlık neydi? Bir şeyleri feda ederek kar gütmekti. Aslında yine orada bir çıkarımız var. Bir çıkarımımız var. Kolumuzu kesiyoruz. Tamam, okey, gerek yok. Hadi kapıyı tam kapatacağım derken bacağımız da sığmıyor. Aa ihtiyacım yok ki artık, cici bir ilişkim var. Onu da kesiyorum. Diyerek biz kendimizi küçülterek, kendimizi kapatarak, kendimiz olduğumuz şeylerden fedakarlıklar yaparak, bir şeyler vererek o ilişkinin içinde uyumlanmaya çalışıyoruz. Bir kere artık sen kendin değilsin ki orada. O adamın senden hoşlandığı özellikler kalmadı ki. O kadının senden hoşlandığı özellikler, sende hoşlandığı ve çekildiği özellikler kalmadı ki. Nerede? Bitti. Dedin ki kestim kolumu bacağımı, ihtiyacım yok. Ben artık o eski değilim, ben ilişkiye uyuyayım. İlişki devam etsin. Ya da annem dediği gibi aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza. Yani Yaprak Dökümü dizisindeki gibi. Ne yapıyoruz işte? Hasır altı ediyoruz bir şeyleri, uyumlanmaya çalışıyoruz falan. Aslında diyor Access, bir galip olmak için ilişkiye gireriz diyor. Toplumun bakış açısıyla, kolektifin bakış açısıyla yalnız olmamak için ilişkiye gireriz. Yani o ilişkim var, başardım.
Çok güzel değil mi? Birçok insan yalnız kalmamak için, bu benim için de geçerli. Yıllardır yaşadığım benim kısır döngülerdi bunlar. Yalnız kalmamak için bir ilişkiye giriyoruz. Galip ne demek galip? Ya başardım, kazandım, ben de yapabiliyorum, benim de bir ilişkim var. Ben yalnız değilim, beni seven bir insan var, beni beğenen var, beni destekleyen var. Biz bir bütünüz ama bunların hepsi dışarıya karşı anlatılan şekildeyse veya gösterilmeye çalışıyorsa zaten onun içi boştur. Çoğunlukla bu bilinçaltıyla giriyoruz. Lütfen bunu bir fark edin. Ve yalnız olmak, bir de kendi başına olmak kavramları vardır. Çok severim ben bunu. Hem kendinle hem de evrenle bir olmak. Yalnız olmak değil de mesela birçoğunuz artık eskisine göre yaşamımıza daha fazla yalnızlığı istiyorsunuz değil mi? Aslında o yalnızlık değil, tek başınalık ama evrenle birlik. Yani tek başına ama o birlik hissini deneyimliyorsunuz. Bu size çok aktı. Bir şey size akıyorsa, hafif geliyorsa o sizin için gerçektir. Ama ağır geliyorsa o sizin için gerçek değildir. Onun haricinde bunları da fark edelim. Tamam. Ve der ki Access, sevgi tanımını kullanmaz Access. Sevgiden bahsetmez. Neden bahsetmez? Sevginin üzerinde çok fazla, çok fazla yargı, bakış açısı var. Çok fazla şöyle olmalı, böyle olmamalı. Ben onu seviyorsam sevgimi böyle göstermeliyim. O bana sevgisini böyle göstermeli gibi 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 bir sürü tanım var canlar. Sevgi şudur, sevgi budur bilmem ne. Biz o tanımlara girdiğimizde Access'te çok fazla tanım yok. Tanımlara girmeye çalışıp giremediğimizde mutsuz oluyoruz. Tanımlara girmeye çalışıp giremediğimizde kendimizi yargılıyoruz. Biz niye kendimizi yargılarız? Doğru yanlışa girdiğimizde, iyi kötüye girdiğimizde, bu böyle olmalı, şu böyle olmamalı dediğimizde kendimizi yargılarız. İşte o yüzden o yargıları da tanımlar yaratıyor. Diyor ki sevgi kavramı yerine biz şunu öneriyoruz diyor. Çok güzel şeyler öneriyor bu arada. Yakınlığın 5 öğesi. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Onun haricinde Sevginin 5 Sevgi Dili diye çok güzel bir kitap var. Tavsiye ederim herkese de. O kitapta der ki hem çocuklarımızla ilişkimizde hem partner ilişkilerimizde herkes sevgisini farklı şekilde ifade eder. Herkesin sevgisinin farklı dili vardır. Notlarımdan da bakayım, atlamadan gideyim. Bir, bazıları onay sözleriyle, onaylanarak sevgi aldığını, verdiğini söyleyerek veya onay sözleriyle ifade eder. İki, bazıları nitelikli beraberlikte. Bizim mesela Rüzgar'la, oğlumla yaşadığımız ilişki böyledir. Nitelikli beraberliktir bizim sevgi dilimiz. Kaliteli vakit geçirdiğimizde. 3. Armağan alma. Bazıları armağan alma vermeyle o sevgiyi ifade eder. 4. Hizmet davranışları. Bazıları hizmet ederek o sevgiyi ifade eder. Bu sanki birçoğunuzda var. Alma verme dengesini aşmadan bunu yapmamız için neler mümkün değil mi? Kendimiz için yani verip almak. O ayrı bir video yapalım onun için. Ondan sonra beşincisi de fiziksel temas. Bazıları da fiziksel temasla dokunsaldır mesela, sevgisini öyle ifade eder. Şimdi siz diyelim bu 5 sevgi dilinden birine sahipsiniz. Atıyorum fiziksel temas. Siz böyle sevginizi gösteriyorsunuz ve karşınızdan da bunu istiyorsunuz. Ama karşıdaki bu fiziksel temas diline sahip değil. Sevgisini böyle göstermiyor. Ne yapacağız? İyi mi kötü mü? Değil işte. Kime göre, neye göre? Herkesin sevgisi farklıdır. Herkesin sevgiyi yaşama şekli farklıdır. Şimdi bu ağır sevgi tanımlarının yerine diyor ki Access, yakınlığın 5 öğesini koyalım. 1. Onurlandırma.
2. Güven duyma, güvenme. 3. İzin vermekten işleme, izin verme. 4. Yaralanabilirlik, açık yara olma. 5. Şükran duyma. Bu kavramların yerine bunu koyabiliriz. Bunları koyabiliriz. Şimdi biraz açacağım bunları. Bu arada biz bir de şunu söyleyeyim. O videolarda 21 günde mucizevi ilişki videolarının ikisinde girmiştim. İkincisinde. Biz annemizi kopyalayarak ilişkiye giriyoruz, babamızı kopyalayarak ilişkilere giriyoruz, diğerlerini kopyalayarak ilişkilere giriyoruz. Bunları da fark etmeniz için neler mümkün? Ve derim ki bir elmanın iki yarısı değil, ayrı ayrı iki elma, iki bütün, iki kendi olan insan birbirinin kendi olmasına alan tutan iki insanın beraber dansı için neler mümkün? Onurlandırma canlar, her zaman daima saygıyla muamele. Karşınızdaki kişiyi onurlandırmak demek, her zaman daima saygıyla muamele etme. Herhalde bunu birçoğumuz yapıyoruz. Doğru mu? Onurlandırma. İki, güven duyma. O kişiye karşı güven duyma ve o kişinin daima sizin ilk tanıştığınız, onunla ilk tanıştığınız andaki gibi olacağına da güven duyma. Yani gerçekten güvenme. Yani işte ben sevdiğimi verince, sevgimi verince, sevgimi görünce değişir diye düşünmemek. Ona güven duymak ve kendinize güvenmek. Bir, onurlandırma. İki, güven. 3. İzin vermek. Her şeyin ilginç bakış açısı olduğu yerdir. İzin vermekten işlemektir, yargısız olmaktır o kişiye dair neler mümkün. 4. Yaralanabilirlik olma, açık yara olma, yani bariyersiz, duvarsız olmak. Bu toplam farkındalığın gücüdür canlar. Ve Access bunu der. Aslında sizin esas gücünüz bu izin vermektir der. Bariyersiz ve duvarsız olmak. Biz çok fazla üzülmeyelim, acı çekmeyelim diye bariyerler, duvarlar koyuyoruz ya, gerçek güç bu değildir. Gerçek güç bariyerlerini indirip izin vermekten işlemektir. Ama bu izin vermek paspas olmak değil. Bu ilişki alanları, bu yakınlığın beş öğe, daha doğrusu ilişki değil, yakınlığın beş öğesi kavramı içerisinde bir şeylere izin vermekten işlemek. Yakınlığın öğesi ise o, beş öğesi ise o, birlik bilinci ise o, birlik olacaksa zaten böyle olacak ya da olmuyor. Bunun için neler mümkün olması için. Ve 5, çok güzel bir kavram. Benim de yaşamımda her zaman katmaya çalıştığım ve hep videolarımda paylaşmaya çalıştığım şükran duymak. O kişi için şükran duymak, o kişi için teşekkürde olmak. Çok güzel bir cümlesi var Dain'in. Aynı anda hem şükran duyup hem de yargıya sahip olamazsınız. Aynı anda hem teşekküre sahip olup hem de yargıya sahip olamazsınız. Bu 5 kavram üzerinden, bunların üzerine bir tefekkür edin. Dediğim gibi bu kitapları da alın, Kendin Ol Dünyayı Değiştir. Bir ilişki istediğinizden emin misiniz? Çok farklı kapılar açacak size. Farklı yürütülen ilişkiler anlamında. O bambaşka kapılarla daha hafif ilişkiler, tabii ki ilişki diye mecburen tanımlıyorum. Aslında o yakınlık yaşayabilmemiz için, o birlik bilinci alanına geçmemiz için neler mümkün canlar? Tanımların da ötesinde neler mümkün? Hayallerimizin de ötesinde neler mümkün? Tabii ki en başta kendimizle, yani kendimiz olmamız için neler mümkün? Çünkü biz kendimize vermediğimiz bir şeyi karşı taraftan alamayız, kabul de edemeyiz. Biz kendimizi sevmiyorsak, karşı taraf bizi seviyorsa, sevmeye çalışıyorsa onu hayatımızdan çıkarmak ve yok etmek için her şeyi yaparız. Çünkü biz kendimizi sevmiyoruz.
Bundan daha iyi nasıl olur? Lütfen kitabımın sayfasını takip edin. Kitabım artık az kaldı ya. Neler mümkün? Editörümle beraber çalışıyoruz canlar. Hey sen bir mucizesin Instagram sayfamı takip edin. Muhteşem, gittikçe kolaylaşıyor, gittikçe kolaylaşıyor. Bitti kitap, sadece bölümlemeler ve editlemeleri yapıyoruz canlar. Daha kolay bir hale getirmek için Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı, Türkiye'nin ilk interaktif enerji kitabı, spiritüel kitabı. Katkı olsun. Hediyeleri nelerdir? Hey sen bir mucizesin. Bundan daha iyi nasıl olur?